Ah, sonunda geldim. Arkalarından yetiştim. Ay kapıya vurayım da içeriye alsınlar beni, çok yoruldum. Elif Sinem sen daha yatmadın mı?
Hayır.
Ama Elif Sinem anneciğim yoldan yorgun geldik. Niye yatıp dinlenmiyorsun?
Anne uykum yok. Yolda uyudum.
Hayır olmaz, dinlenmen lazım. Yarın ödev yapacaksın Elif. Bir dakika o ne ya? Aa, telefonu niye arkana sakladın sen yine? Elif Sinem birini mi çağırdın yoksa?
Ödevlerime yardım etmesi için birini çağırmış olabilirim.
Sakın o öğretmeni çağırdım deme bana.
Çağırdım birini işte anne ya.
Ya Elif Sinem ya geçen de çağırmıştın, o Scary Teacher gelmişti burada işlem yaptırmaya çalışırken karşılığında seni kaçırıyordu ya.
Kaçırmadı.
Elif Sinem o Antalya'da kaldı, biz ondan kurtulduk geldik buraya. Niye çağırdın yine ya?
Antalya'da kalmadık o. Otobüste geri geldi.
Bir de arkamızdan gel diye söyledin mi ona sen?
Hayır ben demedim. Kendi gelmiş.
Ya Elif.
Oh no!
Niye böyle yapıyorsun anne?
Geldi.
Aa zil çaldı. Kim geldi Elif? Elif kim geldi? Ya Elif. Ben geldim. Ben geldim. Aa! Gel kız buraya yardım et, şu valizlerimi al. <laughs> Ya sen nereden çıktın? Valizi düştü. Kız düzgün taşısana. Ne biçim taşıyorsun? Bunun içinde bir sürü kalem, defter, kitap var. Sana ders çalıştıracağım, gel. Al annesi şunu. Ay bir de şuna bak, valilik yaptıracak bana ya. Ben mi taşıyacağım senin valizini? Al bakayım Elif Sinem. Bir de valizle gelmiş, sen yatılı mı geldin buraya? Tabii ki de yatılı geldim. Elif Sinem çağırdı, özel ders vereceğim ona. Ya hayır, özel ders falan vermeyeceksin, gider misin ya? Elif gel bakayım buraya kız, annene anlattın mı beni çağırdığını?
Anlatmadım.
Elif Sinem telefonu arkasına saklamış. Ben öylelikle yakaladım seni çağırdığını, biliyor musun sen? Ay Elif evinde pek güzelmiş, kocaman ferah ferah. Aa o da ne? Burada kocaman bir televizyon var. Ay bu benim Elif. Anlaştık mı?
Hayır. Ödev çalışacağız birlikte.
Ya bir dakika ya. Ben bununla birazcık film dizi seyredeceğim.
Hayır.
Bu kesinlikle benim. Özel ders karşılığında bu televizyon benim.
Ya anne içinde YouTube var, vermeyeceğim.
Ya sen niye evin televizyonuna el koyuyorsun ya? Aa o Elif Sinem'in televizyonu. Özel ders vereceğim. Arada bir ödevlerini de ben yapacağım. Benim olsun Elif.
Ödevlerimin hepsini yaparsan, her gün geldiğimde sana gönderirsem ya da sana gönderirsen olur.
Ha! Hayır hayır. Ben bir haftalık ücret için karşılığında dedim. Elif Sinem ne demek ödevlerimi o yapacak ya? Sen yapacaksın ödevlerini.
Tabii ki de hayır.
Ay kumandasını da buldum. Bu televizyon artık benim. Elif Sinem hadi sen çık yukarı, kitap defter getir. Ben birazcık televizyon izleyeceğim.
Hayır. Hayır.
Elif Sinem anneciğim gel bakayım buraya sen. Bu televizyona baya baya el koydu. Aa şimdi de oturmuş. Ne yapıyorsun sen? Ya televizyonda dizim var, onu seyredeceğim ya. Hadi siz gidin bakayım. Aa Elif.
Al getirdim.
Ne çabuk getirdin kız. Hadi bana içecek bir şeyler getir. Hadi bakayım.
Ben niye getirmedim?
Elif Elif gel gel. Sen şimdi çantanı bırak. Şimdi bu çantanın içinde karıştırır kesin. Şuraya koyalım, oyalansın. Biz seninle bir plan yapacağız. Gel.
Geç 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 geç.
Oh, oh.
Geç geç mutfağa geç. Benim bir planım var Elif Sinem.
Ne oldu?
Ona televizyonu kırıldı şakası yapacağız. O da televizyondan vazgeçecek. Zaten para da vermeyiz dersek özel ders vermekten de vazgeçer. Buradan gider, ne dersin?
Hayır, özel ders vermesi gerekiyor.
Elif Sinem onun burada ne işi var? Koskoca valiziyle gelmiş. O buraya yatılı gelmiş anneciğim. Resmen hizmetçilik yaptıracak bize. Hayır Elif Sinem, onun burada kalmasını kesinlikle istemiyorum.
Tamam anne.
Tam bekle burada bir tane dur bakacağım, gözlemleyeceğim. Elif onu çağıracaksın sen. Diyeceksin ki yukarıda tabletim var, gel buraya tabletimi de sana vereceğim diyeceksin. O zaten gider, ben de o sırada kırık ekran şakası yapacağım, tamam mı? Hadi bakayım. Aa, çantanı karıştırıyor Elif. Oh, Bu kalemlikler güzelmiş Elif, benim olsun. Ya ne yapacaksın çocuklar özel kalemliği koskoca öğretmen?
Hayır.
Dur ya dur Elif Sinem, bunlar da benim olsun ya. Elif bak ben sana dedim, her şeyine el koyuyor. Çantan da benim oldu.
Hayır.
Elif Sinem her şeyine el koyuyor. Buradan gitmesi için o planı gerçekleştirmemiz gerek. Pardon. Ne planı ya? Siz ne planından bahsediyorsunuz? Yok yok bir plan yok, biz ödev planlaması dedik değil mi Elif'ciğim? Ödev çalışma planlaması dedik. Ha aferin o zaman, planlı programlı çalışacağız. Hadi televizyon açacağım ben biraz, Elif Sinem git başımdan. Ben biraz televizyon izleyeceğim, git başımdan Elif. Aa, Elif şunun yaptığına bak. Elif hadi yukarıya götür onu.
Hadi bak yukarıda tabletim de var. Git oyna da.
Hii, tabletin mi var? İyi tamam. Yukarıda nerede kız, çalışma masanda mı?
Evet.
Sen git çalışma masasından tabletini al. Hadi o da senin olsun. Nasıl gitti Elif Sinem? Tablet için görüyor musun? Hemen şu televizyonu açıyoruz anneciğim. Hemen şu televizyonu açmalıyız. Kumanda nerede Elif? Hah, kumandalar burada anneciğim. Hemen şuradan kırık ekranı aç bakayım.
Ne?
Televizyon kırıldı diyeceğiz. Bu senin işine yaramaz diyeceğiz.
Anne bak. Okulda ne yaptık? Resim öğretmenim herkese yaptırdı böyle kalem.
Gerçekten mi? Çok güzelmiş. Scary Teacher görmesin. Onu da alır gider o şaşkın. Aç bakayım anneciğim YouTube'dan. Kırık ekranı açıyorsun zaten, o da ne yapacak? Bu televizyon kırık bir işime yaramaz diyecek. Ve bizden ödev karşılığında para isteyecek. Yukarıda da tablet olmadığına göre eli boş gelecek. Hadi aç bakalım YouTube'dan anneciğim. Elif.
Kırık ekran.
Kırık ekran, aynen kırık ekran aç anneciğim kırık ekranı. Şimdi birazdan gelir, acele et. Elif çok gerçekçi oynaman gerekiyor anneciğim, tamam mı? Biz sana televizyonun kırık olduğunu söylemeyi unuttuk diyeceğiz. Bücür kırmış diyeceğiz, tamam mı? İşte bu, harika. Elif geliyor galiba. Ay burada tablet falan yok. Beni kandırdı bu kız. Ama bunu buldum, bu güzel bir şeye benziyor. Ne oldu, bulamadın mı tableti? Bulamadım. Siz beni mi kandırıyorsunuz? Onun yerine bu sihirli lambayı buldum. Bunun içinden gerçekten cin çıkıyor mu Elif?
Hayır çıkmıyor.
<laughs> Elif Sinem gerçek zannetmiş ya. Tabii ki cinde sihirli cin yok. O zaman bir işime yaramaz. Ay şu televizyon seyredecektim ben. Biz sana söylemeyi unuttuk da biz tatildeyken Bücür televizyonu kırmış. <gasps> Bu ekran ne böyle ya? Bu ekran ne böyle? Siz mi yaptınız? Çabuk söyleyin bana. Şimdi kırdınız değil mi bunu? Ya biz kendi televizyonumuzu niye kıralım şaşkın? Ay bu televizyon benim olacaktı. Ben seyredecektim. Niye televizyonumu kırdınız benim ya? Elif Sinem inandı inandı. Gel bakayım buraya Elif Sinem. Sana özel ders falan yok, tamam mı? Aa ne demek özel ders yok? Tamam o zaman valizini al. Şu çantanı da al bakayım. Hadi git buradan. Madem özel ders vermeyeceksin git buradan.
Tamam ya tamam, para karşılığında özel ders veririm. Elif Sinem, paramız yok diyelim mi?
Paramız yok.
Evet, paramız yok özel ders için maalesef. Ne demek yok ya para? Ne demek yok? Sen koskoca YouTuber'sın, sende bir sürü para var. Bunun içi de para dolu. Aa Elif, bunun içine ne ara para koydun? Bunlar nereden çıktı? Bu sana yetmez ki. Bu ne ya? bir, iki, üç, bura kaç? yirmi T L para var burada. Ben bunu ne yapacağım ya? Elif Sinem. Ee, cep telefonunu ver bana o zaman. Cep telefonuna da razıyım.
Cep telefonum yok.
Hayır, o benim cep telefonum. Verir misin?
Benim cep telefonum yok.
Evet Elif Sinem, cep telefonu yok, o benim, ver onu bana.
Hayır, benim cep telefonum var ama kırıldı.
Onu da mı kırdın ya? Onu da mı kırdın? E, neyse ben giderim buradan o zaman ya. Ben özel ders falan vermem sana.
Git o zaman. Git.
O zaman giderim ben buradan ya. Sana özel ders falan vermem ben. Para da vermiyorsun zaten.
Tamam. Tamam, gidebilirsin, güle güle, kapı açık.
Bence de kapı açık yani, gidebilirsin. Ben çantamı aldım gidiyorum o zaman buradan. Ay, hiçbir şeyleri de yokmuş. Gidiyorum ben buradan. Televizyon da vermediler bana. Telefon da vermediler. Tablet de vermediler. Ay gideceğim ben. Aa gerçekten gidiyor Elif Sinem, valizini almış gidiyor bak. Çak beşlik, kurtulduk.
Şaka yaptığımızı anlamadı.
Aç anneciğim televizyonu aç. Aç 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 aç. Televizyon bize kaldı. Bir de burada yatılı kalacaktı yukarıdaki misafir oda. Ben geldim ben geldim. Ay düştü. Eyvah Elif Sinem televizyonun açık halini gördü ya. Televizyon benim, televizyon benim, televizyon. Aa siz bana şaka mı yaptınız ya? Gitmiyorum hiçbir yere. Tamam mı? Özel ders de vermiyorum. Ver bakayım kumandayı. Ver kumandayı. Ya Elif Sinem ya, biraz erken sevindik galiba biz ya. Tamam dur. Ver ver anneciğim, ver ver. Ver anneciğim ver. Tamam gel gel, biz gidiyoruz gel. Onu bu odaya kilitleyeceğiz gel. Hadi koş. Koş koş, anahtarı al arkadan. Buradan çıkmak için bize yalvaracak. Al bakayım anahtarı. Şimdi onu burada kilitleyeceğiz. Burada kaldın, hayatta çıkamayacaksın. Aç susuz kalacaksın. Kilitle anneciğim. Açın kapıyı ya. Tamam gideceğim. Açın kapıyı. Kilitledin değil mi anneciğim? Anahtarı da al. Ver bakalım anahtarı. Anahtarı da. Hayır oradan verme anahtarı. Elif Sinem ne yapacaksın? Dalga mı geçeceksin bir de onunla? Ver bakayım o anahtarı. Şimdi bu anahtarı da bahçeden dışarıya atacağız ve kaybolacak. O da burada kalacak. Anahtarı dışarı atıyoruz. Tamamen yok oluyor. Hayır, hayır sakın yapmayın. Elif ne diyelim? Gitme şartıyla açalım mı kapıyı?
Anne. Evet, gitme şartını açacağım.
Gitme şartıyla açacağız kapıyı. Aç anneciğim, gidecekmiş. Ver valizi, nerede valizi? Bak valizi de kapıda kalmış zaten. Hadi gitsin. Al bakayım şu televizyonunu, istemiyorum burada. Aç susuz kalmaktansa giderim daha iyi. Ben gidiyorum Elif. Ama, ama yine geleceğim. Yine geleceğim. Yine geleceğim. Tamam ya hadi git şimdilik. Ay bu sefer kurtulduk Elif. Odaya kilitleme fikri de şahaneydi, çak beşlik.
Evet.